Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yaz aylarının vazgeçilmez, en çok sevilenlerinden patlıcan tava tarifimi paylaşacağım. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Patlıcan tavam için ben 1,5 kilo kadar patlıcan kullanıyorum. Adana'da bu mevsimde çok bol bulunmakta. Yerli patlıcan olarak adlandırıyoruz. Çok da lezzetli oluyor tüm yemekleri. Yemeğimi yapmak için öncelikle patlıcanlarımın yeşil saplarını kesip alacalı bir şekilde soyacağım. Ekmek bandırmalık nefis bir yemek oluyor arkadaşlar. Dilerseniz kuzu kuşbaşı, tavuk ya da sade olarak da yapabilirsiniz. Ben bugün tavuk göğsüyle yapacağım yemeğimi. Her türlüsü de çok lezzetli olacaktır. Yanında bulgur pilavı, pirinç pilavı, bir de soğan keserseniz tadına doyum olmuyor. Tüm patlıcanlarımı alacalı bir şekilde soyduktan sonra patlıcanlarımı ortadan dörde bölüyorum. Küpler şeklinde doğruyorum. Çok büyük ve çok da küçük doğramayalım. Orta şekilde küpler şeklinde doğrayalım patlıcanlarımızı. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz olarak abone olabilir, beğeni ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Tüm patlıcanlarımı doğradıktan sonra üzerine şöyle 1-1,5 yemek kaşığı kadar tuz ekliyorum. Üzerine geçecek kadar da suyumu ekliyorum. Patlıcanlarımı bir 10-15 dakika boyunca tuzlu suyun içinde acısının çıkması için bekleyeceğim. Patlıcanlarımız tuzlu suyun içinde beklerken yemeğimizin diğer aşamalarına da geçebiliriz. Yemeğim için yarım kilo tavuk göğsü kullandım. Tavuklarımı küpler şeklinde doğradım. Tencereme alıyorum. Tavuklarımın suyunu salıp suyunu çekinceye kadar tenceremin kapağı kapalı bir şekilde bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi tavuklarım suyunu tamamen saldı. Yavaş yavaş suyunu da çekmeye başlayacak. Şöyle biraz karıştırıyorum. Tekrar tenceremin kapağını kapatacağım. Suyunun tamamen çekmesini bekleyeceğim. Tavuklarım tamamen suyunu çekti. Gördüğünüz gibi kavrulma kıvamına da geldi. Şöyle biraz karıştırıp üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 ml arkadaşlar. Tavuklarımı yine birkaç dakika boyunca sürekli karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Ardından bir yemek kaşığı dolusu biber salçamı ekliyorum. Salçamın kokusu çıkıncaya kadar yine kavurmaya devam ediyorum. Salçamı da yeteri kadar kavurduktan sonra tuzlu suyun içinde beklettiğim patlıcanlarımı da yine bol suyla yıkayıp tuzundan arındırdım. Suyunu da iyice sıktım. Yarısını ekliyorum. Tüm malzemelerimi de şöyle güzel bir karıştırıyorum. Ardından diğer kalan patlıcanlarımı da ekleyip elimle şöyle bir düzeltip üstüne bastırıyorum, sıkılaştırıyorum. Yemeğimde küçük bir kavanozda domates konservesi kullandım. Sizler 5-6 adet büyük boy domates de ekleyebilirsiniz.
Ardından 6-7 diş doğradığım sarımsaklarımı da ekliyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber, yeteri kadar tuz ve 1 çay kaşığı kadar da karabiberimi ekliyorum. Üzerine de şöyle 300-350 mililitre kadar sıcak su ekledim. Kaşığımla şöyle bir yerleştiriyorum tüm malzemelerimi. Tenceremin kapağını kapatacağım. Yemeğimi kaynayıncaya kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte yaklaşık bir 40-45 dakika boyunca pişirmeye devam edeceğim. Yemeğim yaklaşık 45 dakikanın sonunda hazır. Kıvamı da tadı da inanın harika oldu. Patlıcanlarım da tavuklarım da tamamen piştiler. Tenceremin kapağını kapatacağım. Yemeğimi bir yaklaşık yarım saat boyunca dinlenmeye bırakacağım. Yarım saatin sonunda servise hazır olacaktır. Umarım yapar beğenirsiniz. Şimdiden kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.